Lafa bak ya, Salih diyor ki baştan beni kandırıp çocuk yaptırmasaydı bana diyor.
E, böyle yaparsa ben nereden bilirdim Yalçın abi? Ben onu köyden alıp getirmişim, ev sahibi yapmışım, çalışmışız beraber hep beraber. Ondan sonra beni istemeyecek.
Karın seni istemiyor Salih. Karın seni istemiyor. Yedi yıl olmuş boşanalı.
Ya isterse yüz yıl olsun Yalçın abi. Bir, bir, ayrılıp birleşenler oluyor, o nasıl oluyor? Demek ki bunun, bunun bir derdi var ki birleşmiyor.
Kısa bir ara verelim arkadaş. Hadi oğlum. Evet. Salih. İyi misin? Salih bir bakar mısın bana? Nesi var bunun ya? Salih. Salih bir bak bakayım bana Salih. Bir bak bana. Bir bana bak. Bak bir bana bak. Kenan bir tanıtım girebilir miyiz? Göstermiyorsunuz burayı kesinlikle. Ne olmuş adam onu soruyorum. Başıma bela olmasın ondan sonra orada ölür kalır. Evet.
Efendim?
Sen dönmeyi düşünüyor musun bu adamı?
Salih ile ya Salih beni öldür ya da ben Salih Yalçın abi, öyle görünüyor.
Yani düşünmüyorsun öyle mi?
Ama Salih çok kötü şeyler düşünüyor. Salih kafasında durmadan karıştırıyor.
Aa. Latife sen Salih ile barışmayı düşünüyor musun?
Biraz zor Yalçın abi.
Ama bir ihtimal var öyle mi?
Yok, ihtimali yok ya. Adam olmaz Yalçın abi ya.
Peki. Peki tamam. Teşekkür ediyorum. Alın hatta arkadaşlar. Ne yapacağız Salih? Hı? Salih iyi misin? Ee, ne oldu gene ya? Salih. İyi misin oğlum? Bir kaldır kafanı Allah'ın seversen Salih. Bir bak bana, bir konuşacağız bir bak. Bir şey söyleyeceğim sana, bir bak bana. Bir girsene reklama Kenan. Salih Göz eşya ayır deyince burada bir dondu kaldı böyle. O yüzden dışarı çıkarttık kendisini biraz sakinleşsin diye. Ne oldu sana az önce bir kilitlendin kaldın sen? İyi misin şimdi? He?
İyiyim biraz Yalçın.
Peki. Aman başımıza dert olmasın.